Merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Paris Saint-Germain, United'da kötü performansını sürdüren Ronaldo için teklif yaptı. Bu teklifte Ronaldo karşılığı Pochettino takası sunuldu. Manchester United bu teklifi hala düşünüyor. Real Madrid, Mbappe'yi şimdiden kadroya kattı diyebiliriz. Oyuncu gelecek yıldan Real Madrid forması giyecek ve yıllık elli milyon maaş alacak. Ama şimdiden kendini Real Madrid için kaptırmış değil. Önlerinde Paris Saint-Germain Real Madrid maçı var. Bu yüzden Mbappe bu maça odaklanmış ve Real Madrid'i şu anda rakip gibi görüyor. Galatasaray'da muhteşem performansını sürdüren Kerem Aktürkoğlu devre arasında takımda kaldı. Galatasaray'ın onun gibi bitirici ve skorer anlamda takıma katkı yapan oyuncuya şimdilik ihtiyacı olduğu için onu bırakmadı. Oyuncuyla ilgilenen kulüpler var. Paris Saint-Germain Zidane'ı takım başına getirmek istiyor. Teknik adama yıllık on iki milyon maaş önerdiler. Dün akşam Barcelona Atletico Madrid'i dört iki yendi. otuz sekiz yaşlı Dani Alves de gol atarak skora katkı yaptı. Takıma yeni gelen Adama Traore ve Aubameyang da bu oyunda yer aldı. Bugünlük bu kadar da kısa bir videoydu çünkü kanalımızın da ilk videosuydu. Bizi destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Paris Saint-Germain, United'da kötü performansını sürdüren Ronaldo için teklif yaptı. Bu teklifte Ronaldo karşılığı Pochettino takası sunuldu. Manchester United bu teklifi hala düşünüyor. Real Madrid, Mbappe'yi şimdiden kadroya kattı diyebiliriz. Oyuncu gelecek yıldan Real Madrid forması giyecek ve yıllık elli milyon maaş alacak. Ama şimdiden kendini Real Madrid için kaptırmış değil. Önlerinde Paris Saint-Germain Real Madrid maçı var. Bu yüzden Mbappe bu maça odaklanmış ve Real Madrid'i şu anda rakip gibi görüyor. Galatasaray'da muhteşem performansını sürdüren Kerem Aktürkoğlu devre arasında takımda kaldı. Galatasaray'ın onun gibi bitirici ve skorer anlamda takıma katkı yapan oyuncuya şimdilik ihtiyacı olduğu için onu bırakmadı. Oyuncuyla ilgilenen kulüpler var. Paris Saint-Germain Zidane'ı takım başına getirmek istiyor. Teknik adama yıllık on iki milyon maaş önerdiler. Dün akşam Barcelona Atletico Madrid'i dört iki yendi. otuz sekiz yaşlı Dani Alves de gol atarak skora katkı yaptı. Takıma yeni gelen Adama Traore ve Aubameyang da bu oyunda yer aldı. Paris Saint-Germain, United'da kötü performansını sürdüren Ronaldo için teklif yaptı. Bu teklifte Ronaldo karşılığı Pochettino takası sunuldu. Manchester United bu teklifi hala düşünüyor. Real Madrid, Mbappe'yi şimdiden kadroya kattı diyebiliriz. Oyuncu gelecek yıldan Real Madrid forması giyecek ve yıllık elli milyon maaş alacak. Ama şimdiden kendini Real Madrid için kaptırmış değil. Önlerinde Paris Saint-Germain Real Madrid maçı var. Bu yüzden Mbappe bu maça odaklanmış ve Real Madrid'i şu anda rakip gibi görüyor.
Galatasaray'da muhteşem performansını sürdüren Kerem Aktürkoğlu devre arasında takımda kaldı. Galatasaray'ın onun gibi bitirici ve skorer anlamda takıma katkı yapan oyuncuya şimdilik ihtiyacı olduğu için onu bırakmadı. Oyuncuyla ilgilenen kulüpler var. Paris Saint-Germain Zidane'ı takım başına getirmek istiyor. Teknik adama yıllık on iki milyon maaş önerdiler. Dün akşam Barcelona Atletico Madrid'i dört iki yendi. otuz sekiz yaşlı Dani Alves de gol atarak skora katkı yaptı. Takıma yeni gelen Adama Traore ve Aubameyang da bu oyunda yer aldı. Paris Saint-Germain United'da kötü performansını sürdüren Ronaldo için teklif yaptı. Bu teklifte Ronaldo karşılığı Pochettino takası sunuldu. Manchester United bu teklifi hala düşünüyor. Real Madrid Mbappe'yi şimdiden kadroya kattı diyebiliriz. Oyuncu gelecek yıldan Real Madrid forması giyecek ve yıllık elli milyon maaş alacak. Ama şimdiden kendini Real Madrid için kaptırmış değil. Önlerinde Paris Saint-Germain Real Madrid maçı var. Bu yüzden Mbappe bu maça odaklanmış ve Real Madrid'i şu anda rakip gibi görüyor. Galatasaray'da muhteşem performansını sürdüren Kerem Aktürkoğlu devre arasında takımda kaldı. Galatasaray'ın onun gibi bitirici ve skorer anlamda takıma katkı yapan oyuncuya şimdilik ihtiyacı olduğu için onu bırakmadı. Oyuncuyla ilgilenen kulüpler var. Paris Saint-Germain Zidane'ı takım başına getirmek istiyor. Teknik adama yıllık on iki milyon maaş önerdiler. Dün akşam Barcelona Atletico Madrid'i dört iki yendi. otuz sekiz yaşlı Dani Alves de gol atarak skora katkı yaptı. Takıma yeni gelen Adama Traore ve Aubameyang da bu oyunda yer aldı. Paris Saint-Germain United'da kötü performansını sürdüren Ronaldo için teklif yaptı. Bu teklifte Ronaldo karşılığı Pochettino takası sunuldu. Manchester United bu teklifi hala düşünüyor. Real Madrid Mbappe'yi şimdiden kadroya kattı diyebiliriz. Oyuncu gelecek yıldan Real Madrid forması giyecek ve yıllık elli milyon maaş alacak. Ama şimdiden kendini Real Madrid için kaptırmış değil. Önlerinde Paris Saint-Germain Real Madrid maçı var. Bu yüzden Mbappe bu maça odaklanmış ve Real Madrid'i şu anda rakip gibi görüyor. Galatasaray'da muhteşem performansını sürdüren Kerem Aktürkoğlu devre arasında takımda kaldı. Galatasaray'ın onun gibi bitirici ve skorer anlamda takıma katkı yapan oyuncuya şimdilik ihtiyacı olduğu için onu bırakmadı. Oyuncuyla ilgilenen kulüpler var. Paris Saint-Germain Zidane'ı takım başına getirmek istiyor. Teknik adama yıllık on iki milyon maaş önerdiler. Dün akşam Barcelona Atletico Madrid'i dört iki yendi. otuz sekiz yaşlı Dani Alves de gol atarak skora katkı yaptı. Takıma yeni gelen Adama Traore ve Aubameyang da bu oyunda yer aldı. Paris Saint-Germain United'da kötü performansını sürdüren Ronaldo için teklif yaptı. Bu teklifte Ronaldo karşılığı Pochettino takası sunuldu. Manchester United bu teklifi hala düşünüyor.
Real Madrid Mbappe'yi şimdiden kadroya kattı diyebiliriz. Oyuncu gelecek yıldan Real Madrid forması giyecek ve yıllık elli milyon maaş alacak. Ama şimdiden kendini Real Madrid için kaptırmış değil. Önlerinde Paris Saint-Germain Real Madrid maçı var. Bu yüzden Mbappe bu maça odaklanmış ve Real Madrid'i şu anda rakip gibi görüyor. Galatasaray'da muhteşem performansını sürdüren Kerem Aktürkoğlu devre arasında takımda kaldı. Galatasaray'ın onun gibi bitirici ve skorer anlamda takıma katkı yapan oyuncuya şimdilik ihtiyacı olduğu için onu bırakmadı. Oyuncuyla ilgilenen kulüpler var. Paris Saint-Germain Zidane'ı takım başına getirmek istiyor. Teknik adama yıllık on iki milyon maaş önerdiler. Dün akşam Barcelona Atletico Madrid'i dört iki yendi. otuz sekiz yaşlı Dani Alves de gol atarak skora katkı yaptı. Takıma yeni gelen Adama Traore ve Aubameyang da bu oyunda yer aldı. Paris Saint-Germain United'da kötü performansını sürdüren Ronaldo için teklif yaptı. Bu teklifte Ronaldo karşılığı Pochettino takası sunuldu. Manchester United bu teklifi hala düşünüyor. Real Madrid Mbappe'yi şimdiden kadroya kattı diyebiliriz. Oyuncu gelecek yıldan Real Madrid forması giyecek ve yıllık elli milyon maaş alacak. Ama şimdiden kendini Real Madrid için kaptırmış değil. Önlerinde Paris Saint-Germain Real Madrid maçı var. Bu yüzden Mbappe bu maça odaklanmış ve Real Madrid'i şu anda rakip gibi görüyor. Galatasaray'da muhteşem performansını sürdüren Kerem Aktürkoğlu devre arasında takımda kaldı. Galatasaray'ın onun gibi bitirici ve skorer anlamda takıma katkı yapan oyuncuya şimdilik ihtiyacı olduğu için onu bırakmadı. Oyuncuyla ilgilenen kulüpler var. Paris Saint-Germain Zidane'ı takım başına getirmek istiyor. Teknik adama yıllık on iki milyon maaş önerdiler. Dün akşam Barcelona Atletico Madrid'i dört iki yendi. otuz sekiz yaşlı Dani Alves de gol atarak skora katkı yaptı. Takıma yeni gelen Adama Traore ve Aubameyang da bu oyunda yer aldı.